Merhaba değerli dostlar. Modern ve Çağdaş Camiler adı altında video serileri yaptık. Bunların bir kısmı Instagram'da, bir kısmı da YouTube Gezen Fikret kanalında yayınlamak üzere. Modern ve çağdaş camiler özellikle iki bin ila iki bin yirmi beş yılları arasında oldukça fazla. bin dokuz yüz ila iki bin yılları arasında, yani yaklaşık yüz yılda yapılan yeni modern ve çağdaş camilerden daha fazlası iki bin ila iki bin yirmi beş yılları arasında yapılmış. İşte zaten size de aktaracağım Çamlıca Camii, Taksim Camii, Ataşehir Mimar Sinan Camii, Zeytinburnu Seyit Nizam Camii gibi büyük camilerin yanı sıra böyle Sancaklar Camii, Şakirin Camii, Marmara İlahiyat Fakültesi Camii, Yeşilvadi Camii, Şuca Mehmet Çavuş Camii gibi iki bin ila iki bin yirmi beş yılları arasında modern sanat adına çağdaş cami mimarisinin en olgun dönemi diyebiliriz. Bu çeyrek yüzyılda diğer yirminci yüzyıla nazaran yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği müthiş. Oldukça verimli ve bereketli, çok olgun eserler verilmiş. Toplum cami mimarisinde olgunlaşmış, estetiği olan, mimari özelliği, değeri olan yapılara itibar etmeye başlamış. Tabii bunu e, etkileyen unsurların başında geçen yüzyıla göre daha tutarlı bir dönem yaşamış. Fazla lafı uzatmadan biz size beş çağdaş mimari örneği, beş de modern mimari örneği olmak üzere toplam on eseri ele aldık ve bunları size sunuyoruz. iki bin on dokuz yılında bitmiş, altı minareli, dört yarım kubbeli, klasik Osmanlı tarzında yapılmış bir cami. Bugün Taksim'deyiz. iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında yapılmış olan caminin mimarı Şefik Birkiye. Evet, Taksim Camii iki minareli, klasik Osmanlı mimari görünümünde. E, mimari üslubu daha çok Art Deco, yuvarlak, daire planlı bir giriş. Adeta bir otel lobisi gibi.
Bu caminin e, diğer camilerden mühendislik açısından çok önemli bir farkı var değerli dostlar. Top down dediğimiz bir sistem. Zeminden aşağıya ve yukarıya doğru inşaat aynı anda başlıyor. Klasik inşaat sistemine göre hem aşağıdan hem de yukarıdan olduğu için daha hızlı bir sürede inşaat tamamlanıyor. İstanbul'un modern ve çağdaş camilerinde Ataşehir'deki Mimar Sinan Camii'ndeyiz. Modern bir şehir olan Ataşehir'in göbeğinde klasik ve geleneksel bir mimarinin uzantısı olan Ataşehir Camii'ne giriyoruz. Hadi bismillah. Gerçekten müthiş. Ataşehir Mimar Sinan Camii aslında e, Mimar Sinan'ın Edirne'de yapmış olduğu Edirne Selimiye Camii mimarisinin izlerini taşımaktadır. Zaten onun da bir nevi çağdaş malzemeyle yeniden tasarlanmış halidir. Evet, camiye girdik. iki bin on altı yılında Mimar Aydın Yüksel'in e, önderliğinde bu cami yapılmış. Gerçekten muhteşem bir cami, derli toplu, her şeyi yerli yerinde, ölçüleri, nispetleriyle harika bir cami. Mimar Aydın Yüksel gerçekten muazzam bir cami yapmış.
Müminin manevi seviyesi.
Dışının aksine çok farklı bir görünüm var. Ee, geleneksel Osmanlı mimari planından daha ziyade Selçuklularda, Büyük Selçuklularda, Anadolu Selçuklularda görülen eyvanlı tip bir mimari kullanılmış. Zincirlikuyu, Levent, Maslak civarı İstanbul'un gökdelenlerinin bulunduğu aslında modern yüzü diyebiliriz. Buraya modern ve çağdaş bir cami yapıldı iki bin yirmi üç yılında. Caddenin kenarına açılan geniş avludan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne bakıyoruz.
Zaten teması deniz. Ortadaki bir gemi dümeni gibi Türk sanatının süslemeleriyle bezenmiş müthiş bir cami. Değerli dostlar, ben şu anda bir caminin üzerindeyim desem belki kimse inanmaz. Evet, bu çimenlik, tümsek olan yer aslında caminin üzeri. Büyükçekmece Sancaklar Camii ki minaresini görüyorsunuz. Ana mekanı ise buranın altında. Emre Arolat imzalı bir şaheserin yanındayız. Evet, burası Büyükçekmece'de Sancaklar Camii ki camiler genellikle zeminde, toprağın üzerinde yer alır ama bu kot seviyesi buradan bakın merdivenlerle düşmüş vaziyette, alttan giriyorsunuz. Emre Arolat'ın iki bin on üç yılında tamamladığı bu caminin bakın ana mekanını örten bu sistem hiçbir kolon ve duvarın üzerine oturmuyor. Caminin tamamen doğal bir aydınlatma olduğundan bahsetmiştik. O doğal aydınlatma buradaki pencereler sayesinde. Şakir'in Camii, Karacaahmet'in girişinde yapılmış olan iki bin beş ila iki bin dokuz yıllarında yapılan modern mimarinin en güzel örneklerinden bu caminin mimarı Zeynep Fadıllıoğlu. Modern mimarinin bu yüzyıldaki en öncü örneklerinden birisi Şakir'in Camii. Süs havuzu. Buradan gökyüzünü ve caminin yansımasını görüyoruz. Bu cami iki bin on iki ile iki bin on beş yılları arasında yapılmıştır. Evet değerli dostlar, Mimar Hilmi Şenalp'in yapmış olduğu bu eser Cumhuriyet tarihinin modern mimarisinde kilometre taşlarından birisi olarak, e, tarihe geçmiştir.
Varsa onların daha aynısını ya da daha kalitesini kendimiz yaparak belli bir süre o zevkimizden.
Ümraniye'de Yeşil Vadi konaklarının hemen yanı başındaki Yeşil Vadi Camii'ni inceliyoruz. Modern bir mimari. Özelliği iç içe geçmiş iki yarım küreden oluşuyor. Bir yarım küre dünyayı, diğer yarım küre büyük olan ise ahiret alemini yansıtıyor. Burası Koca Mustafa Paşa, Hekimoğlu Ali Paşa Camii hemen sağda. Onun çapraz köşesinde Şuca Mehmet Çavuş Camii, modern bir cami. Çok eleştiriler almış ama inceleyelim bakalım. Eleştirileri hak etmiş mi acaba? Minaresiyle, mimarisiyle oldukça ilginç ve hoş görünen bir cami. Mehmet Kabe ölçüleriyle birebir yapılmış olan bu caminin mimarisi oldukça enteresan ve bana göre çok güzel yapılmış bir modern mimari.